Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Buna benzer bir soru da Almanya'dan gelmiş. Onur Yiğit diyor ki, Kur'an okuyanımız çok, anlayanımız az. Acaba Atatürk Kur'an'ı anlayarak okuyor muydu? Hayırlı akşamlar. Yani Arapça mı?
Oo, aa, evet, enteresan.
E, ha.
O Zağnos Paşa Camii filana takla attıracak anekdotlar var. Bir ayeti yanlış tercüme etmişler. Yabancı, batılı bir adamın tercümesinden, Fransızcadan yapmışlar. Atatürk'ü okuyorlar bunu. Yahu şu ferasete bakın ya Rabbim. Diyor ki bu ne demek diyor ya. Sen böyle bir şey olur mu diyor ya. Millet şimdi Kur'an ayeti ya. Böyle bir şey olur mu diyor, bu hezeyan. Hiç hiç esirgemez. Sonra hezeyan olduğu çıkıyor ortaya ama hezeyan o yapılan tercüme. Haşa, Cenab-ı Hakk'ın kelamı değil. Saadettin Kaynak devreye giriyor. Diyor ki efendim bu ayet yanlış tercüme edilmiş. Ve ayeti manasının tamamen tersine bir hale sokmuşlar. Peki diyor sen yarın doğru tercümesinin yapıldığı bir yeri getir, bir daha konuşalım. Şimdi kapatalım bu işi. Bakıyor ki yani Kur'an'a dil uzatmak durumunda kalıyoruz. Bu olacak iş değil. Kapatın şimdi diyor bunu, yarın tekrar konuşalım. Saadettin Kaynak alıyor hem bir düzgün tercüme hem kendisi de götürüyor. Yarın sohbette açılıyor. Diyor ki efendim ayetin gerçek manası budur. Oradakiler de tabii tasdikliyorlar. Ha diyor bak şimdi oldu. Ya neler varmış Kur'an'da diyor, bizim haberimiz yok. Bu tercüme kimin neyin nesidir diyor, bunu derhal kaldırın diyor. Biz gerçek Kur'an'ın gerçek tercümesini yaptıracağız, bu millete vereceğiz. Bu, bu,
Soruya cevap oldu.
bu.
Bugüne kadar duyduysanız onu da bize söyleyin. Ateist olan herhangi birinin cebinden para harcayarak Kur'an'ı tefsir yapmaya çalışması. Yine hayal edin, ateist olan birinin,
Dine karşı olan,
ta, ateist işte yani, dine karşı, tabii onu da ekleyelim tabii.
İslam'ı yok etmekle görevli diyorlar ya.
Tabii. İlk defa bir Türkçe çeviri oradan gelmiş.
Hı hı.
Zoru ne? Yapmak zorunda mı? Madem birilerinin anlattığı gibi kendisi diktatör, gücü var, her şeyi yapabilir. Bunu niye yapsın? Burada kalmıyor olay. Güvendiği hafız hocaları davet ediyor evine.
Onlardan surelerin Türkçesini, Arapçasını dinleyerek ağladığına dair pek çok kayıt var. Yetmedi. bin dokuz yüz yirmi yedi otuz yedi yıllar arasında Akseki Hoca'nın İslam Dini ve Ahlakı eserini zorunlu olarak tüm askeri birimlerde okutturma emrini veren de o. Zorunlu.
Osman Hocam, bir katkı yapayım sana. Evet. Bahsettiği şey var ya Mustafa Hocam, Kur'an'ın tercümesi meselesinde hı hı. Arefesinde yaşananlar hatırlayalım Osman Hocam. Bu proje fikrini söylediğinde diyorlar ki yandakiler, Kur'an'ın tercümesi olmaz. Hı hı. Bir cevap veriyor. Verdiği cevap da enteresandır. İmam-ı Azam'ın verdiği cevap. Kur'an tercüme edilemez demek, Kur'an'ın manası yok demektir. Eğer ki manası varsa Kur'an tercüme edilebilir.
Onu diyen
Osman Hoca'nın anlattığı şey böyle bir zorlu süreçten geçiyor.
aynen öyle.
Onu söyleyen de hatırladığım kadarıyla Kazım Karabekir.
Çünkü kim olduğu önemli değil ki hocam. Bugün de devamı var o işlerin.
Orada bir fıtrat, bir, bir deha e, eseri daha. Bir gün paşalar var. Kazım Karabekir rahmetli de orada. Fevzi Paşa filan hepsi. Kazım Karabekir diyor ki işte sohbet sırasında Kur'an tercüme edilmez. O o günkü hocalardan Mustafa Sabri falan filan bunlardan duyduklarını söylüyor. Şimdi cevaba bakın. Efendim nasıl tercüme edilmez diyor ya. Bir kelam tercüme edilmiyorsa onun manası yok demektir. Manası varsa tercüme edilir. Sözü kurcalıyorum. Meseleye vakıf bir insan sıfatıyla Allah'a şükür. Söz aynen İmam-ı Azam'ın sözü. Mustafa Kemal'in İmam-ı Azam ne İmam-ı Azam'ı biliyor ne de o sözün onun olduğunu. Aynen olduğu gibi. Nerede kullanmış bunu İmam-ı Azam Hazretleri? İmam-ı Azam'a diyorlar ki sen Kur'an'ın tercümesiyle, ha İmam-ı Azam şunu da söylüyor. Kur'an'ın tercümesiyle namaz kılınabileceği gibi İncil ve Tevrat'ın Kur'an'a aykırı olmayan ayetlerinin tercümeleriyle de namaz kılınır diyor. Hadi buyur bakalım. Lan profesör oraya oturuyorsun, sen bunları bilmiyorsan orada ne işin var ki bilmiyorsun. Sen ilahiyatçı değilsin bir defa. İlahiyatçıların kaç tanesi biliyor o da ayrı dava. Senin ne işin var? Utanmadan diyorsun ki bunu cumhuriyetçiler bunu uydurdu. İslam tarihinde böyle bir şey görülmemiştir. E İmam-ı Azam kıyamet günü senin yakana yapışmasın mı ya?
İmam-ı Azam'ın dediğini bugün yapana zındık derler herhalde, değil mi?
Şimdi ehli sünnet diyorlar, başı da İmam-ı Azam.
Allah'a sığınırım. İmam-ı Azam'ın temsil ettiği ehli sünnet nerede? Bugünkü ehli sünnet nerede? Bazen bana soruyorlar, işte sen Alevilerin hukukunu da savunuyorsun falan. O insan hakları bağlamında ben aynı zamanda hukukçu bir adamım ya. Ben senelerim avukatlıkla geçti. Ben insan haklarını savunurum. Bu ayrı bir şey. E ama sen e, ehli sünnettenim diyor. Evet, ben ehli sünnettenim. İmam-ı Azam ehli sünnetindenim ben. Ne demek? Öbürü fark. Evet. Evet. Bugün ehli sünnet diye millete yutturdukları İmam-ı Azam'ın mümessili olduğu ehli sünnetin altmış yetmişe yakın umdesine aykırı gitmektedir. İtirazı olan varsa buyursun gelsin konuşalım.
Bütün bunların hepsini çok genel olarak ele alıp bütün bir İslam tarihi sürecini okuyabileceğiniz de İmam-ı Azam Ebu Hanife kitabı var.
İmam-ı Azam'ın e, yani konumuz üzere bağlantı kuracağımız e, bir husus var. E, bunu da zaten İslam düşünce tarihinde böyle bir bakış açısını yakalayan ilk kişidir merhum Yaşar Hoca. İmam-ı Azam'ın hasretleri, Atatürk'ün icraatları, bunların ikisini paralellik kurarak o hasretlerin uygulanması olarak gösterdi. Ve bu o dönemde o kitap tartışılırken o ortalık ayağa kalkmıştı. Böyle çok basit, böyle sıradan boş boş bazı şeyler duyduk. Dediler ki efendim İmam-ı Azam kaçıncı yüzyıl, Atatürk kaçıncı yüzyıl? Şimdi kafaya bakar mısın? Yani bağlantılar. Şimdi böyle bir kafadan hep bahsediyoruz. Kur'an'ın ayetler arası bağlantılarını şey be- bekleyebilir miyiz?
Bilmiyor. Hiç okumamış ki zaten. Bekleyemez.
E, tarihte de bu bağlantıları bekleyemez.
Oku.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor. Nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.